Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir iple çalışacağız. Yumuşacık. 2,5 numaralı da şiş kullanacağım. İpim de orta kalınlıkta arkadaşlar. Bakın şöyle. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim tuşunu etkinleştir yaparsanız yayınladığım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyorum. Modelimiz 10 ve katlarından oluşuyor. 10 artı 10 artı diye devam ediyor arkadaşlar. Çok güzel yelek modeli olur. Ben bu model üzerinde oynadım birazcık. Hani daha önce bir benzeri vardı. Ben biraz değiştirdim. Yeni model diyebiliriz. Çok güzel de yelekler olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Belki Alize iple çalışamayabilirsiniz ama Alize Süperlana hani şöyle bir tık kalın iplerle de çalışabilirsiniz. Çok güzel yelek olacağını düşünüyorum. Ben iki model üzerinde pardon şöyle 3, 6, 9, 10. Burası bir model arkadaşlar. İki model üzerinde çalışacağım. 3, 6, 9, 10. Burası da iki model. 2 ilmek de kenarları için atıyorum. Bir başlangıç, bir de bitiş için. Şöyle. En sona da yine ara model koymak isterseniz oraya da yine model fazladan atabilirsiniz. Mesela ara modeli 2 ilmekten oluşuyor. 2 ilmek daha fazladan ekleyebilirsiniz. Biz de ekleyelim arkadaşlar. Bakın 2 ilmek, bir bu baş, bir de bu baş için ekledim. 2 ilmek de ara model yapmak istiyorum kenarına. O yüzden 2 model daha pardon 2 ilmek daha ekledim. 10 ve katları artı 4 ilmekle başlayabilirsiniz sizler. Lastik yaptıktan sonra modelimizi uygulamaya geçebiliriz. Ben şimdi lastik yapmayacağım. Direkt modelimi uygulayacağım. Ama bir sıra boş olarak zeminimi öreceğim arkadaşlar. Şöyle düz olarak sıra sonuna kadar örelim.
Bakın. Bir sıramızı ördük. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve başlıyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane artırıyorum. Buradan iki ilmeği beraber düz olarak örüyorum bakın. Bir ters, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ilmek ters. Bir artırdım. 2 ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Tekrar 8 ilmek ters. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar artırıyorum. 2 ilmeği beraber örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Yani bu başta artırdığım burası ara modeli, burası ara modeli olacak. Bu şekilde devam ediyor modelimiz. Yani 8 ters, 1 artırıyoruz, 2 ilmeği beraber düz örüyorum. 8 ters, o şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve bakın gördüğüm gibi örüyorum ilmeklerimi. Şimdi bu sıramda modelimi uygulayacağım. Bakın. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Buradaki ilmeklerimi ördüm. Bakın artırdığım ilmeği de ters ördüm. Sonrasında 1, 2 ilmek düz ördüm. Bakın 8 ilmekten 3. 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm bakın. Dördüncü ilmeğe geldim. Şöyle bakın. Buna şişimi şu şekilde geçiriyorum. Şöyle ilmeğimi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 defa doladım ipimi. Sonra içerisinden şöyle çıkarıyorum. Bakın. Bu aldığım içinden girdiğim ilmekti arkadaşlar. Bunun içinden de geçiyorum. Şöyle uzatıyorum. İpimi bakın bu ipimi çekiyorum. Sonrasında tekrardan şöyle hafiften uzatıyorum. Tekrar çekiyorum. Bakın. Devam ediyorum şimdi. Sıradaki ilmeğimi örüyorum. Bu yaptığımız şu tırtıl dediğimiz, yani tırtıl diye geçiyor bu modelin ismi. Böyle arada kalıyor. Sonrasında 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ters, 2 ters. Yani aldığım ilmeği de ters örüyorum. Sonrasında 1, 2, 3 ilmek düz örüyorum. Dördüncü ilmeğimde aynı işlemi uyguluyorum. Bakın şöyle şişim içinden geçiyorum, örüyormuş gibi çapraz yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle bakın bu ip şişimi de şöyle şişime doluyorum, ipimi de içinden geçiriyorum. Bakın sonrasında uzatıyorum. Bu ipimi, şu uzun olan ipimi çekiyorum. Tekrar hafiften uzatıyorum. Tekrar devam ediyorum, çekiyorum. Sonrasında sıradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kalan 3 ilmeğimi de 1, 2, 3. 1 ters, 2 ters ve kenar ilmeğim de düz. Bakın ön yüzünde şöyle bir görüntümüz oluştu. Çok güzel bir model. Ben çok beğendim bu modeli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi ön yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi demeyeyim, şöyle yapalım bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Burada şimdi önce ördüm, sonra artırma yapıyorum. Yani bir burada yapacağız, bir burada. Ara modeli olduğu için ajurlu bir ara modeli. Bir tane artırdım. Bir ters, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmeğimi ters olarak ördüm bakın. Şimdi burada yine 2 ilmeğimi beraber örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Ve 8 tane ters. 8 ilmeği ters ördüm bakın. 2 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bir artırdım. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bu modeli arka yüzünde uyguluyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve bakın buradaki ilmeğimi ters. 2 ilmeğimi ters ördüm. Bir düz, 2 düz. Burada 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3. ilmeğime geldiğimde bakın 2 ilmeği düz ördüm. 3. ilmeğime geldim. Şöyle çaprazlaştırıyorum. 2 yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 defa doluyorum. İpimi içinden geçirip Bakın şöyle biraz uzatıyorum. Bu ipimi çekiyorum. Tekrar hafiften uzatıyorum. Tekrar çekiyorum. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Bakın. Şimdi burada yine iki tane yapacağım. Bunu yaptım. Sıradaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bakın. Şimdi buradaki sıradaki ilmeğimi yine çaprazlaştırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar buraya modelimi uyguluyorum. Uzatıyorum ipimi. Düz olarak bakın. Tekrar uzatıyorum. Çekiyorum. Sıradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kalan iki ilmeğim de 1, 2 düz. Aldığım ilmeğim ters, yanındaki ters, 2 ters. 1, 2 tane düz. Bakın 3. ilmekte yine aynı işlemi yapacağız. Şöyle örüyormuş gibi yapıyorum ve 10 defa doluyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pardon arkadaşlar. Tabi böyle olmama gibi de ihtimal var. Tekrardan deneyeceğiz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İçerisinin içinden ilmeğimi şöyle ipimi tutuyorum. Geçiriyorum. Uzatıyorum bir miktar. İpimi çekiyorum. Tekrar uzatıyorum. Tekrar çekiyorum. Şimdi sıradaki ilmeğimi örüyorum. Bakın. Hemen yanındaki sıradaki ilmeğime yine örüyormuş gibi içinden geçip tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar düz olarak içinden çıkarıyorum. Bazen çıkaramayabiliyoruz arkadaşlar. Hiç sorun değil. Tekrardan denersiniz. Şöyle uzatıyorum. Bakın.
Sıradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve kalan iki ilmeğim de düz. 1, 2. Buradaki aldığım ilmek ters. 2 tane tersim var ve kenar ilmeğim de düz. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Bu şekilde devam ediyoruz. Bakın. Şimdi ben devam ediyorum arkadaşlar. Ön yüzündeyiz. Ön yüzünde zaten bakın iki ilmeği önce artırıyorum burada. Şimdi bu sıramda iki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Sonra 8 tane ters. Bakın 8 tane tersimi ördüm. Burada şimdi artırma yapıyorum. 2 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Burası ara modelimiz. 8 tane ters. Bir artırıyorum. 2 ilmeğimi beraber örüyorum ve kenar ilmeğim de düz. Bakın şöyle çok güzel görünmeye başladı. Şimdi devam ediyoruz. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmeğim ters. Bakın burada 1, 2, 3 tane düzümü örüyorum tekrardan. 3 düz örüyoruz. Dördüncü düzümde bakın şöyle örüyormuş gibi yapıp buraya yine tekrardan doluyorum. Tırtılımı yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle çıkarıyorum. Uzatıyorum. Düz olarak tekrar uzatıyorum. Tekrar çekiyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sonrasında düz olarak örüyorum. Bakın. Kalan ilmeklerimi de düz olarak ördüm ve ters ilmeklerimi de örüyorum. Bakın 1, 2, 3 tane düz örüyorum. Dördüncü ilmeğimizde uygulamaya geçiyoruz. Şöyle burayı da yapalım. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın şöyle uzatıyorum.
Eğer sormak istediğiniz sorular varsa arkadaşlar yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Çok özür diliyorum sesimden dolayı. <clears throat> Yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Seve seve yardımcı olurum veya Instagram'dan Sündüz Hobisi diye Instagram'dan da yazabilirsiniz. Yapmamı istediğiniz modeller varsa yine oradan da bana ulaşabilirsiniz. Sündüz'ün Hobisi diye. Seve seve yardımcı olmaya çalışırım. Bakın arkadaşlar, şimdi modelin ön yüzüne geldik. Şöyle görüntümüz oluştu. Şimdi devam ediyorum. Bu sıramı da tamamlayacağım. Ara modelini de anlatacağım arkadaşlar. Çünkü hani geçiş için. Şimdi bir modelimizi tamamlamış olduk. Bakın burada iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bir artırıyorum. 8 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 ilmeğimi beraber örüyorum ve artırıyorum. Yine 8 tane tersimi örüyorum. 2 ilmeğimi beraber örüyorum ve artırdım. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi bir modelimizi tamamlamış olduk. Modelimin arka yüzüne geliyorum. Arka yüzünde bu defa modeli koymayacağız arkadaşlar. Şöyle ters ilmeğimi öreyim. Bakın. Bu sıramızı düz olarak sıra sonuna kadar öreceğiz. 2 tane ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Yani burasını zemin diyelim arkadaşlar. Arası, modelimizin arası. Bu yüzünde de ters olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Burada bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Burada kenar olduğu için ara modeli çok belli olmadı. Bu kenar içinde ikişer ilmek daha ekleyebilirsiniz arkadaşlar. İki ters yapmak için iki ters de buraya, yani ne demiştik? 10 ve katları artı 4 ilmek demiştik. 10 ve katları artı 8 ilmekle yapabilirsiniz. Şimdi ters ilmeklerimi de örüyorum. Yani elimden geldiğince püf noktalarını da anlatmaya çalışıyorum sizlere arkadaşlar. Umarım faydalı oluyorumdur.
Bir tane artırıyorum ve iki ilmeğimi beraber örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin arka yüzüne geliyoruz ve arka yüzünde şu en başta uyguladığımız gibi modelimizi uygulamaya geçiyoruz. Şurada bir tane kısacık anlatayım. Devam edersiniz arkadaşlar. Bakın. 2 tane ters, 1, 2, 3 ilmeğimi ördükten sonra bakın 3 tane düzümü ördükten sonra 4. ilmeğime uygulamaya başlıyorum. Yani şuraya yaptığımız fıstığı şimdi bu şekilde buraya yapabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok hoş ve güzel bir model oldu. Bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Bakın şöyle. Çok yapamadım. Hani bayağı bir öremedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu ara biraz rahatsızlığım var. Biraz da elimde siparişim vardı. Onu yetiştirmekle uğraşıyorum. O yüzden hani zaman ayıramıyorum ama bu hafta son, yani bu hafta da demeyeyim, bugün hatta diyebilirim. Geliyorum inşallah. Her gün videolar yayınlamaya çalışacağım. Güzel modeller, yeni modeller sizlere paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın çok güzel, çok hoş bir model. Şöyle bunu da beraber yaptığımız model arkadaşlar. Bakın. Çok güzel yelek olacağını düşünüyorum bu modelle. Anne yelekleri, alize yelekleri, gelin yelekleri, çeyizlik yelekler olur. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.